Selamlar, Yolda Bir Gezgin'den herkese merhaba. Şimdi bu bir mikrofon incelemesi gibi ancak çok profesyonel bir inceleme değil. Bunu baştan söyleyeyim. Aradaki farkları söyleyeceğim. Kullandığım mikrofonu değiştirdim. Neden değiştirdim? Kaskıma nasıl bağlıyorum? Bunu göstereceğim. Şu anda sesimi bundan aldığınız DJI Mic 2 mikrofonu kullanıyorum. Tekli bir paketini almıştım ben bunun. İçerisinde şöyle göstereyim. Neredeymiş paketi? Bir bakalım. İçerisinde şu Dead Cat aparatı. Ayrıca bu TX diye geçiyor. Bir de RX dediğimiz şu cihaz mevcut. Bununla ufak spesifik ayarlar yapmanıza imkan tanıyor. Şimdi ben bununla beraber DJI Mic Mini satın aldım. Şimdi açacağım. Şöyle kutusunu açalım. Bir tur açmıştım, ondan sonra yani şuraya kadar açtım. Ondan sonra dedim ki ben bunun videosunu çekeyim. Ondan dolayı şuradan devam ediyorum şu anda. Evet, gördüğünüz üzere böyle bir çantayla geliyor. Bunun fiyatı aşağı yukarı şu Mic 2'nin yarı fiyatı kadar, aşağı yukarı 14.000 lira civarıydı Mic 2. Mic Mini ise 7500 liraya teknoloji marketinden alabileceğiniz bir fiyat. Yani işte Media Market olur, Vatan olur, ne bileyim Teknosa olur, hani herhangi birinden. Kendi paramla aldığım için istediğiniz şekilde siz istediğiniz yerden alabilirsiniz. İçinden böyle dead cat çıkıyor. Şimdi bakıyoruz. Şöyle iki tane gri renkli, iki tane de siyah renkli, toplam 4 tane dead cat'imiz var. Bunun dışında bir tane şarj kutusu çıkıyor. Şarj kutusunu şöyle görüyorsunuz. Arkasında USB Type-C girişi var. Bakalım. Tabii içinde sanırım batarya olmadığı için veya cihaz olmadığı için. Ha, içindeymiş. Evet, şarj durumunu gösteren üzerinde 4 tane led var. Ayrıca bakın açıldı. Şu an ledleri yanıp sönüyor. Bu şu cihazla aynı işlevi gören RX cihazı. Üzerinde herhangi bir ekran yok diğeri gibi. Burada farklı cihazlara bağlayabilmek için aparat takmak için yer var. Şöyle göstereyim. Mesela bunu böyle Type-C telefonunuza bağlayabiliyorsunuz. Şu şekilde takılabiliyor. Bununla çok fazla işimiz yok. Hemen yerine takalım. Evet. Cihaz bu. Diğeriyle yan yana getireyim. Bakın. Cihaz bu. Diğerinin yarısı kadar. Belki daha bile küçük. Etiketi çıkartayım tam anlaşılsın. Şöyle 1 lira büyüklüğünde bir cihaz. Ben bunu neden aldım? Şimdi ben bunu kaskımda daha rahat kullanabilmek için aldım. Kaskıma nasıl yerleştirdiğimi de az sonra size göstereceğim. Bununla alakalı ben internette çok fazla video görmedim. Bir tane bir arkadaşım bana bunu atmıştı. Bak böyle bağlıyorlarmış diye. Çok hoşuma gitti o bağlantı şekli ve rahat oluyor. Bundan dolayı ben de bunu bu şekilde kullanmaya başladım. Şurada bir klipsi var. Yakanıza bağlayabileceğiniz. Böyle görüyoruz. Bunun dışında kutuda başka bir şey yok. Powerbank olarak kullanılıyor mu bu kutu emin değilim. Kullanırken göreceğiz. Üzerinde bir artı eksi ayar yapabileceğiniz, desibel ayarı yapabileceğiniz bir tekerlek var. Şöyle göstereyim. Yerine oturttuk, kapattık. Çantadan başka ne çıkıyor ona bakalım. Bir tane zannediyorum Type-C kablo. Bir de analog ses girişi kablosu stereo için. Bir de Type-C kablo dediğim gibi bu çıkıyor. Bunlara çok fazla ihtiyacım olmayacak. Çünkü Osmo Action 5 kullanıyorum. Osmo Action 5'te kablosuz bağlantı sağlanabiliyor. Ancak biraz sonra gösteririm. Mesela Insta360 Ace Pro. Bu benim diğer kameram. Bunun için, bunu da kullanabilmek için bu cihazla beraber, nerede o? Şu cihazla beraber ya da diğer mikrofonla beraber şu yan taraftaki kapağı çıkartıyorsunuz. Bir tane mikrofon aparatı takıyorsunuz.
Bununla beraber şu stereo kablo vardı ya, stereo kabloyu bağlayıp daha sonra üzerinde tekrar göstereceğim. Stereo kabloyu böyle bağlayıp bu şekilde üzerine TX'i kullanmanız gerekiyor. Onun için de bunu bağlayabilmek için şöyle tepesinde tutabilmek için bir cold shoe aparatı var. Ya da yan tarafında tutabilmek için bir cold shoe aparatı var. Cold shoe aparatı da bu. Cold shoe aparatı normal şartlarda böyle duruyor. Ama altındaki Quick Release Mount'a da ihtiyacınız var. Dolayısıyla doğrudan Insta360 kullanmak için ben şahsen intercom kullanmanızı öneririm. Yüksek kaliteli bir kayıt almak istiyorsanız DJI daha mantıklı olacaktır. Doğrudan bağlantı açısından. Bağlama daha zahmetli diyelim, daha düşük değil. Yapılabiliyor ama daha zor. Bunu taktıktan sonra tek şey RX ile beraber şuraya geçiriyorsunuz. Buradan da altından out çıkışına bağlıyorsunuz. Şu şekilde biraz daha yakın olacak şekilde şöyle çalışıyor. Bu da böyle bir ek bilgi olsun. Şunu şöyle kenara koyalım. Şu anda kameranın mikrofonundan duyuyorsunuz. Aldığım Mic Mini'nin taşıma çantası şununla beraber, bu şarj kutusuyla beraber. Bunun içinde saklayabiliyorsunuz. Diğer tüm aparatlarıyla beraber. Ancak ben tekli paketini almıştım daha önceden. Transmitter ve RX'in içinde oldu, receiver'ın içinde oldu. Şöyle kibar bir çantayla kullanıyordum. Bu da taşımak için gayet mantıklı bu arada. Bunu da belirtmeden geçmeyeyim. Şu anda beni Mic Mini'den duyuyorsunuz. Bunu bağlamak için mavi yeşil yanana kadar basılı tutuyorsunuz. Ondan sonra kameradan kablosuz mikrofonu açıyorsunuz. Ve kendi kendine bağlanıyor. Şu anda herhangi bir şey yapmama gerek yok. Tamamen Mic Mini'den konuşabiliyorum. Başka bir kabloya ihtiyacım yok. İki kişi olarak konuşabiliyorsunuz. Teknik verilerinden haberim yok. Çok da ilgilendirmiyor. Benim işim tamamen motosikletle giderken videoyu düzgün çeksin ve yanağımın yanında dururken, şurada dururken sesi doğru düzgün alabilsin. Bunun için işte ayarları var. Verici ayarlarını mesela şu an kıstım. Ağzımın kenarındayken, evet görüyoruz. Ağzımın kenarındayken sesi bu kadar alıyor. Hiçbir şekilde oynamayacağım. Uzaklaştırdığımda bu kadar alıyor. Sesi arttırıyorum. Sıfıra getirdim.
Evet, şu anda sıfırda. Deadcat'i de üzerinde takılı. Bir diğer nokta, bunda titreşimle bildirim desteği var. Bunda yok. Bunda kendi içine kaydedebilme özelliği var. Bunda yok. Tabii ki arasında farklar var. Eğer ki yaka mikrofonu olarak kullanacaksınız ya da kaskın içinde yer var kardeşim, problem değil, ben böyle de kullanırım derseniz bu gayet mantıklı. Daha teknolojik bir cihaz, daha özellikli bir cihaz. 15 saate kadar kendi içine kaydedebilen bir cihaz. Ben yolda giderken birkaç tane kaskım var. Video çektiğim kasklarımdan bir tanesi bu. Ucunda bir tane chin mount aparat var. Şu intercom'un mikrofonu. Ben bunu buraya yerleştirdiğim mıknatısla buradan yapıyorum. Bakın. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. İçinde şurada bir yerde duruyor. Bu şekilde askıda kalabiliyor. Bunun içine de şurada bir boşluğu var bunun. Mıknatısını, kendi içinden çıkan mıknatıs var ya, kare olan. Nereye koyduk şimdi onu? Heh. Şu kare olan mıknatısı bu içerisinden sallıyorsunuz. İçeriye takıyorsunuz. Altındaki boşluktan içeriye takıyorsunuz. Ve mıknatıs burada artık düşmeden güvenli bir şekilde kalıyor. Bozuk para büyüklüğündeki mikrofonumuz sadece bu kadar duruyor. Yani bunun yanında oldukça küçüldü. İşte almamın sebebi bu. Şöyle deadcat'ini de taktık. Tekrardan gösteriyorum. Bakın bu kadar. Bunun deadcat'ini takıyorum. Şu anda kayıt aldığım mikrofonun. Onu da tekrardan gösteriyorum. Hop. Evet. Bu bu kadar. Bu bu kadar. Şu da güzel bitiyor. Bunu kullanın. Abone olmayı, beğenmeyi, takipte kalmayı unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Teşekkürler. Hoşça kalın.